Şimdi iyi bir restoranda balık yemek kaç para? Daha böyle alt segment bir balıkçıda balık yemek kaç para? Bir de gidip o balığı tezgahta kaç para?
Ha.
Onu test edeceğiz.
Bir dakika, şimdi önce tezgaha gidelim o zaman.
Evet.
Anladım, bu benim.
Aha.
Tezgaha gideceğiz. Fiyatına bakacağız.
Evet.
Tamam mı? Fiyatına baktıktan sonra gidip yiyeceğiz. Diyeceğiz ki evde mi makul yoksa burada mı makul?
Aynen. Aynen öyle ama bak bu balıkçının şöyle bir özelliği var. Bu adam hal malı satmıyor. Bu adam direkt boğazdan o gün tutulmuş günlük olta balığı satıyor.
Kendi tuttukları mı yoksa başkasının tuttukları?
Fiyat başkalarının tuttuklarını satın alıyor.
Ha, çok güzelmiş.
Ama taze günlük o gün boğazdaki balığı satıyor.
Ha, ben balık tutsam gelip bu adama satabiliyor muyum?
Aynen öyle.
Oo, güzelmiş.
Güzel.
Güzel. Bu da güzel.
Hadi.
Nerede bu? Neresi?
Hemen şurada az ileride.
Ha, Kuzguncuk'taki.
Kuzguncuk'tayız. Ha, Kuzguncuk'taki.
Ha, tamam, onu da söyleyelim de gelip satsınlar abi yani.
Kuzguncuk'tayız baba. Hadi.
Burası mıydı?
Ha, Kuzguncuk olta balık.
Burasıydı burası.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne haber abi?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi valla. Abi.
Efendim abi.
Şimdi bize fiyat söyle.
Bize fiyat söyleyeceksin abi. Biz alıcı değiliz, fiyatçıyız abi biz.
Bize
İstavrit 30.
tekir abi. Bu tekir mi? Tekirin kilosu 60 lira mı?
Kilosu 60 lira. Kaç adet giriyor abi bir dakika tekirin kilosuna?
Peki bir şey
Ne? Belli olmaz ki abi.
Kaç adet giriyor?
tahminen
Hiç saymadım, merak etme abi.
Tamam, bir tanesi kaç gram olabilir?
Onlar bir kilo abi. Hepsi.
Bir kilo mu bu?
bunlar bir kilo.
Oo, bayağı.
Hiç yoksa burada 40 tane var.
2, 4, 6, 8, 10.
Tekirin kilosu 40 lira.
Tamam. Süper.
Bakalım o zaman. Peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam, başka ne var abi?
Sende kalamar yok ama eğer kalamar olsaydı sende bir kalamar ne kadar?
Bir tüp kalamar. Tamam, 300 gramlıkları ne kadar abi?
En son halde ne kadar yapıyor? 70-90 arası yapıyor.
300 gramı.
Kilosu.
Ha, kilosu.
Kilosu.
Ha.
Tamam. Abi teşekkür ederiz.
Gideriz bakarız şimdi fiyatlarına.
Hadi hayırlı işler.
Başka ne var burada?
Dostum neredeyiz? Ayvalık mutfağı burası.
Evet.
Ayvalık Cunda mutfağı.
Mylos.
Mylos.
Mylos'tayız.
Acıbadem'de. Biz daha önceleri çok sık gelirdik buraya ama daha sonra işlerimiz yoğundan dolayı gelemedik ama size burayı göstermek istedik.
İşlerimizin yoğunluğundan dolayı geliyor. Aynen öyle. Şimdi ucuz pahalı statüsündeki pahalı yerimiz burası.
Aslında pahalı değil. Kaliteli diyelim.
Kaliteli, öyle yapalım, evet.
Yani yoksa bence verdiği hizmete göre fiyatları çok normal.
Gittiğimiz yere göre evet kaliteli. Normal, uygun. Evet.
Kaliteli ve daha az kaliteli balık kıyaslaması yapacağız.
Hı hı.
Şimdi baba tezgahımıza bir bakalım. Normalde <laughs> diğer gideceğimiz yerde burada kaç tane mezemiz var şefim?
Günlük 60. Günlük burada 60 tane meze çıkıyor.
Çok iyi.
Çok çılgın bir rakam yani. Diğer yerde bunu bulamayacağız.
He.
Hatta sen bunları muhtemelen göstereceksin. Hangilerini bulup hangilerini bulamayacağımızı da göreceksiniz. Biz şimdi diğer tarafta bulabileceklerimizin siparişlerini veriyoruz. Onları yiyoruz. Sonra diğer tarafa geçiyoruz.
Fiyatlarını söylüyoruz. Fiyatlarını da söyleyelim.
Fiyatlarını da söyleyelim.
Tamam. Sonra oradaki fiyatlarla karşılaştırıp lezzet farkını da sizlere bildirelim.
Evet. Hadi. Evet baba. Geldi. Ne geldi? Sen şimdi aşçı adamsın. Şef adamsın.
Tekir. Tekir geldi abi.
Balıktan pek anlamaz ama işte.
Aa.
Anlamazsın balıktan.
Ya evet, az çok az.
Yani şu ebatın çok mu oldu? Şu ebatın üstündeki mesela tüm balıklar onun için kalkan.
<laughs>
Yalansa yalan da oğlum.
Daha değil.
Abi ne geldi? Dur, hayvanlaşma.
Ben abi şu deniz mahsulü olan balık.
Deniz mahsulü börek.
Evet.
Bu bir.
Önce starter olarak buradan başlayalım baba.
Tekirimiz var, bir de kalamarımız var. Neden bu kadar az şey söylediğimizi az önce söylemiştik baba. Çünkü
Orada da bulabileceğimiz ürünlerden gidelim diye dedik.
evet, diğerlerini bulamayız çünkü orada yani.
Ya kanka bak yanaşıyorum, şunun sesine bak. Bak nasıl çıtır diyor.
Bu nasıl çıtır çıtır ya?
Of. Neden biliyor musun bu çıtır çıtır? Baklava böreğine yaptıkları için.
Onu diyecektim.
Hı hı.
Şey, değişik bir şey.
Baklava böreği abi, incecik.
Bu aa bak, katmer miydi? Katmerin şeyine benziyor.
Hı hı hı.
Bana bunun içindekileri saysana.
Oha, sayamam.
Nasıl oha?
Sayamam. Ya ha öyle sayarsın tabii canım, öyle sayarsın baharatına kadarsa.
Kuş üzümü var. Yani tadını alabildiğin şeyleri say en azından.
Hı. Karides var mesela. Tadını aldım.
Karides, kuş üzümü
Hı hı. İşte baharatları var.
veya badem de olabilir o. Emin değilim.
Hayır hayır. Badem sert.
Kuş üzümü mü? Güzel baba.
Mantar var.
Ben hepsini yemiyorum. O günü ayırıyorum. Geri kalan kısmını.
Aa.
E tabi yani o adam şimdi orada çekiyor, emekçi.
Emekçiye saygım. O zaman bunu da ona ayıralım.
Emekçiye saygım var baba. Ben böreğe okeyim baba. Şimdi baba balık soğutmadan
Gratine edilmiş patates.
granit.
Bunlar gratin yani üstüne kaşar eklemiş patates. Ben bunu çok severim. Şöyle.
Ben balık severim.
Patates çok iyi ya.
En sevmediğim balık ne biliyor musun? Tekir.
Aa.
Normalde tekir sevmem.
Sebep?
Ama güzel. Sevmiyorum tekir ya.
Sen niye sıralamayı bozdun? Ben gidiyordum. Starter starter yani başlangıç başlangıç yapıp ana yemek yapacaktım.
Çünkü bütün hepsini yedim, bana bırakmadın ondan.
Yo, yarısı burada. Kanks.
Var mı?
Evet.
Onu da o gün ayıracaktım ben ama. Sen hepsini yedin.
Ya. <laughs> Bak şimdi bunu en güzel yapan şey bu. Abi şöyle tarator sosu böyle bu ana avradına. <laughs> Ana avradına.
Senin içine dublaj ben kaçtım.
Bak abi ürün çok güzel bak. Ürünün burada temizlenip yapıldığı yani donuk olmadığı çok belli.
Evet, çok taze yani.
Yani donuk ürün değil.
Ama diğer yerde muhtemelen yani bu kadar lezzetli değil.
Donuk mu orası? Ben sana söylerim donuk.
Öyle hatırlıyorum.
Hı. Bak kendileri marine etmiş, kendileri panelemiş.
Ama bu işi
Çok belli. Bir de ben balığın tadına bakabilir miyim o?
Balığın tadına bak abi. Yani eğer balık seviyorsan.
Ben hassasım.
Bak ben tekir sevmiyorum normalde ama bu bir tekir gibi değil yani. Gerçekten ya güzel pişirilmiş ya güzel bir tekir.
Kedi gibi diyorsun. Bak şimdi.
Değil mi?
Mevzu yağ çekmemiş olması. Bu da ustanın tadı.
Değil mi?
Yani tabii.
Ve bu adamlar bugün bizim için açtılar.
Yağ çekmemiş.
Hani çok da böyle
Sağ olsunlar. Bu saatte normalde burası açık değil. <laughs> Bizim için açtılar.
yani açıksa bile bu sıcakları vermiyorlar.
Vermezler ya.
Ki yani çıtırdan bir sorun yaşadık.
<laughs> Açık gel baba gel gel gel.
Sen gel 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 gel.
Buraya gel gel.
YouTube burası. TV8 değil.
Hesap mı şey istediniz?
Evet.
Hı hı.
Onun neden? Sen istiyorsan benden hesabı alma. O senin tercihin ama en azından fiyatı söyle.
Kadrajda nasıl gözüküyor?
Hesap bizden. Tekir porsiyonu 60 lira. Size yarım porsiyon verdik. 30 lira fiyatı.
Bu 30 lira mı?
Evet.
Yarım porsiyon. Yani kaç tane oluyor abi?
Evet.
5 tane mi oluyor?
4.
Ya 4 tane oluyor.
4 mü?
Değişiyor büyüklüğüne küçüklüğüne göre.
Ha.
Okey.
Kalamarda 45 lira porsiyon.
Tamam.
Izgara böreğimizde 25 TL.
Sen nerelisin? <laughs> Ali biçim yapıyor ya.
Kahraman Erzurum.
Kahraman Erzurum mu? Erzurum, Kahraman Erzurum mu?
Ama porsiyonu iyi.
100 lira oldu.
O zaman şurası 100 lira mı baba yani?
Burası 100 lira.
Tabii tabii 100 lira.
Burası 100 lira.
Evet.
Fiyat performans bakıyorum. Bak hakikaten bence İstanbul'un en lezzetli mezelerini yapan mekanlardan ilk üçündedir.
Bence iyi. Ya böyle kaliteli bir mekan. Bence içerisi çok kaliteli. Tavan yüksekliği, içerinin loşluğu bence çok iyi.
Evet. Meze lezzeti.
Işıklandırması, meze lezzeti efsane.
Abi 60 çeşit mezeden bahsediyorsun. Tamam baba hadi diğer mekanda görüşürüz artık.
Hadi diğer mekana geçelim ya.
Kapat. Ya şimdi şöyle bir şey oldu.
Yolun üstünden geç.
Yolun üstünde biz şimdi bir yere gidiyorduk. Bir mekanda çekim yaptık. Geçerken burayı gördük. Bir de buraya girip burada da bir şeyler yiyip buranın da tadına bakmak istedik.
Abi güverti, ben daha önce geldim buraya.
Geldin değil mi?
Efsane ya. Bir kere manzarası efsane.
Abi Set Güverte Restoran diye bir yer burası. Tam Anadolu Hisarı iskelesinin karşısında.
Tamam abi.
Burada da bir şeyler söyledik. Burada da şimdi bir şeyler yiyeceğiz. O zaman hadi yemekler gelsin de.
Atoma bakıyorum şimdi, bir dakika.
Ben az önce tadına baktım. Acı yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum benim yaptığım daha güzel.
Yok. O kadar acı ama o kadar değil.
Acı acı. Acı anasının nikahı gibi acı da. <laughs> Ya, çok acı da. <coughs> Bu ne aga ya? Ne?
Ne geldi?
Ne?
Kalamar.
Ha.
Kalamar, donuk kalamar değil mi?
Sanırım donuk kalamar, evet. Yani şeyden anlayabilirsin kanka. Yassılığından
Oo.
şeyinden anlayabilirsin.
Değil.
Değil mi? Emin misin? Bu da eski usul tarator. Yani bu yaşlılar eskiden böyle yapardı değil mi? Yani evet. Doğrusu bu esasında bak. Gerçek ekmek. Bak bir. Taratora bak abi. Ekmeği alıyor musun?
Evet.
Böyle olması lazım.
Değil mi?
Evet. Bu kıvam bu. Ne geldi şef?
İstavritimiz geldi.
İstavrit geldi. Bunu nerede yaptık abi? Tavada.
Tavada yağda kızarttık.
Yağda kızarttık.
Çıtır çıtır.
Ha, yine iyi bir ustaya denk geldik. Hiçbir yerinden yağ damlamıyor abi bak.
Aa, ustam Kordon'un eski şeflerinden ya.
Cips yer gibi balık yiyorsun.
Ve yağsız.
Abi çok önemli. Yağ emdirmemiş usta.
Kalamarı 40 lira dedim.
Evet hocam.
İstavrit'in
Bir dakika. Kalamarın 40 lira, 4 parça mı geliyor?
evet.
4 parça normalde porsiyonunda.
İstavrit yarım porsiyon söyledik. Bunun
Evet.
Fiyat abi.
yarım porsiyonu ne kadar?
20 lira.
20 lira.
Aa, çok iyi.
Tam porsiyonu 40 lira.
Güzel. Balıkçıyla aynı para yani.
Ha.
Mezelerimiz 15 lira, 20 lira, 25 lira gibi.
Atom ne kadar?
Atom fiyatı 20 lira.
20.
Ha, bence fazlasını hak ediyor.
Ama çok özel bir biberden.
Fazlasını hak ediyor.
Tamam abi o zaman. Teşekkür ederiz hocam. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Tamam sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Bize hesabını gönder.
Hadi yeni mekanda görüşürüz.
Oğlum beni işte bu bahsettiğin yere getirdin. Hani gel götüreyim seni mahvolacaksın dediğin yere getirdin. Gerçekten mahvoldum ya.
Abi Beykoz Balık'tayız.
Burası Beykoz balığı.
Beykoz Balık diye bir yer. Böyle salaş da gelmeden.
Tam Beykoz'a da gelmeden Paşabahçe ile Beykoz arasında bir yer burası.
Evet evet. Böyle salaş. Eskiden daha da salaştı.
Ben beğendim yani.
Burada şeyler vardı. Böyle küçük masalar vardı ama şu an biraz modern çağa ayak uydurmuşlar şu anda.
Ha, modernleşmiş. He, güzel olmuş ama.
Abi ne istedik biliyor musun? Kalamar, börek. Bu aynı usul gidiyoruz.
Yine aynı usul gittik.
Bir de balık gelecek biraz sonra ama şu böreğin tadına bir bak.
Bakacağım baba ya. Bir kere şurada bir sos yapmışlar. Ona bir bakayım.
O biraz ketçap vari bir sos ama değişik. Daha daha değişik.
Güzel. Helal olsun. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Tam deniz mahsulleri değil ama biraz sebze böreği gibi bu.
Ama içinde levrek var.
Var evet yani. Ama hani o ilk yediğimiz yer var ya Milos.
Hı hı.
Oradaki gibi daha dolu bir...
Ama bunlar böreği değiştirmişler. Sosu da değiştirmişler ya.
Öyle mi?
Hı. O zamanki sos, o zamanki börek değil bu ya.
Ha, onu ben bilmem. Ama biraz daha böyle Çin böreği gibi. Yani sebze böreği gibi. İçerisinde var evet. Dediğin gibi balık var. Ama kötü değil yani, çok iyi.
Şunları
Kardeşimize ayırdım.
sıcak sıcak kardeşimize gönderirsek.
O da mı baksın tadına?
O da baksın abi. Bir de sıcak yesin.
Güzel. Güzel ya. Eyvallah abi. Oh. Gel abi.
Abi sonra biz seni belki bulamayız diye. Şöyle seni böyle alayım. Bu börek ne kadar abi? Porsiyonda bu şu bir porsiyon değil mi?
Aynen, iki tanesi bir porsiyon 10 TL.
10 lira.
Aynen.
Bu yarım porsiyon fiyatı ne?
Yarım porsiyon istavrit 15 lira.
15 lira.
Olta istavriti.
Değil mi?
Buranın aynen günlük.
Günlük. Kalamar porsiyon
Kalamar porsiyonu 30 lira.
30 lira.
Çok ucuz.
İnanılmaz ucuz değil mi?
Evet. Çok ucuz ya.
Teşekkür ederiz abi. Sağ olasın.
Abi teşekkür ediyoruz sana.
Nasıl fiyat farkı var?
Çok fark var.
Kalamar nasıl?
Güzel yani.
Değil mi?
Hmm. Bak panesi falan muhteşem. Panelemesi.
Bir de sosunun testini yap bakayım.
Yaptım. Tarator güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel. Onlar da mesela şeyin taratoru, Milos'un taratorunu çok beğenmedim. Kalamarı çok iyiydi. Set Güverte'nin kalamarı kötüydü.
Taratoru çok iyiydi.
Taratoru çok iyiydi. Yani o kalamarın önüne geçiyordu yani. Bu kadar basit bir sos. Bu ikisi de çok iyi.
İkisi de güzel değil mi?
Ha.
Ve fiyatlar inanılmaz ucuz abi. Yani şöyle bir yerde yiyorsun.
Ha. Çok iyi abi.
Denize sıfır. Fiyatlar çok uygun.
Vallahi gelince iş değişiyor biliyorsun bu işin.
Balık biraz yağlı.
Evet. Yağlı.
Biraz yağlı kalmış.
Çok taze.
Ama çok taze yani.
Bak çok taze.
Bir şey soracağım.
Ha.
Yani mesela biz de evde balık yapıyoruz. Biz de mesela o kadar balıkları kuru kuru çıtır çıtır alamıyoruz. Onun bir özel bir pişirme tekniği mi var?
Yo çok basit abi. Unlayacaksın. Hafif kızartacağın şeyi yağlayacaksın. Sadece yağın kızgın olacak.
Yani çıkarttığın zaman ama bu yağlı oluyor, böyle oluyor.
Çıtır çıtır olur. Ha yağını mı? İşte çok kızgın olması lazım yağın.
Ha, çok kızgın yağda mı yağ emdirmezsin?
Tabii emme. Hı.
Ha, okey, şimdi oldu.
Sıcağı gördüğünde hayda. O ne abi?
Bu bizim sıcak helva.
Bu da balıklar öldüğünü anlasın.
Öldüğünü mü anlasın?
Burada rakı yok abi.
<laughs> Tatlı mı var?
Tatlı var.
Burada şeyle sıcak helvayla anlatıyorlar.
Özel kürek helvası. Burgaz'dan özel geliyor.
Ne diyorsun abi?
Lüleburgaz'dan.
Ben buranın şeyini çok seviyorum. Sıcak helvasını çok seviyorum.
Bak üstü nasıl karamelize olmuş. Ha. Üstüne şeker falan koyuyor musun abi bunun?
Şimdi bak burada yiyebileceğin şeyler bunlarla sınırlı.
Hı.
Yani bu kadar.
Bu kadar mı burada?
Balık yersin.
Ya o zaman şöyle buraya hem biraz keyif yapacaksın. Kafa dinlemeye geleceksin.
Aynen öyle. Yemek yemeye geleceksin. Yani çok böyle uzun uzun sohbet etmeye değil de ucuza, lezzetli ve güzel bir ortam eşliğinde yemek yemeye gelecek.
Hı. İkisini birden yapacaksan hani bir şeyler içeyim, bir şeyler yiyeyim diyeceksen ben Milos'a giderim.
Yani muhakkak eğer işin içerisine giriyorsa yemek, sohbet, alkol hepsini istiyorsan Milos.
Yemekle şey olursa muhabbete giriyorsa Milos.
Muhakkak.
Ama manzara bir şeyler içeyim çok da bir şey yememe gerek yok diyorsan güverte öyle bir manzara yok.
Ama fiyat performans karşılaştırıyorum.
Bu.
Yine yok, o hani alkollü mekanlar yine Milos.
Bu abi. Ha ikisi ha. Ha öyle mi?
Ama ben alkol istemiyorum abi. Lezzet, ortam, dinginlik, sakinlik istiyorum diyorsan burası.
Evet. Kullanmayanlar var aramızda. Ana lav.
Yok yok, öyle bir şey yok. Bunu zaten ekmekle yemeyeceksin. Kaşıkla yiyeceksin baba.
Ya sana öyle geliyor.
Ekmekle yenmez o ya.
Ya yok ya. Sen bir ekmek.
Bir tadına bakaydın.
Ay. Oğlum çok iyi lan.
Çok güzel.
Şimdi normalde bu ne yapar biliyor musun? Bunu bir balıkçılar getiriyorlar. Ortaya koydukları zaman yiyorsun, öldürüyor adamı, bayıyor, şeker komasına. Bu öyle değil ama.
Hı hı.
Ya bundan sana kalmayabilir. <laughs> O gün. <laughs> Yani o sözü veremeyebilirim yani.
Yok, ben ayıracağım kardeşime.
Hayır canım. Şimdi bizim çekim ekibimiz biraz kalabalık. Bugün çekim yapacağız dedik ama nereye gideceğimizi söylemedik. Arada bir snap atıyorum. Telefonlar alıyoruz abi neredesiniz diye. Söyleyen şerefsizdir beyler, size söylüyorum.
Yorgunlarmış. İşte bugün o güncüm sen gider misin dediler. O gün de kalktı geldi. O gün de en güzel güne denk geldi. Yiyor, içiyor, anladın mı yani? <laughs> Keyfinde adam. Arıyorlar, açmıyoruz falan. Beter olun yani. Bundan sonra onları sadece stüdyoda, tamam mı?
Evet.
Nescafe eşliğinde kullanacağım yani.
<laughs> Yaptığımız çekimler de aynı.
Tamam, Hayriye dursun.
Böyle bir şey yok ya.
Baba böyle yani.
Şimdi bir de
En iyisi, orta seviyesi, alt segmenti diyorsun ama alt segmentinde bile diğerlerinde bulamadığın lezzeti buluyorsun.
lezzetli.
Diğerlerinde bulamadığın ortamı, manzarayı buluyorsun. Sadece ne yok abi? Burada meze yok, alkol yok. Ama lezzet var.
Çok iyi.
Tazelik var, ortam var.
Şey de yapsınlar. Bize mesela bundan sonra bildiğimiz, biz çok yer biliyoruz da. Nüans versinler. Mesela iyi bir hamburgerci mi istiyorlar, anladın mı? Onu çektik. İyi bir balıkçı istediler. Okey, onu da çektik. Bize daha ne istediklerini yazsınlar baba. Biz ona göre yer buluruz. Çekeriz yani. Biz gerçekten çok iyi yerler biliyoruz.
Evet.
Bundan faydalanın yani.
Eğer göndermezseniz biz çekmeye devam edeceğiz çünkü bizim bildiklerimizi yani.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ki o da bir iki sene falan sürer yani, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Pekala.
Abi, kapatalım.
Yedik içtik. Kapatalım.
Sevdilerse beğensinler. Abone olsunlar falan, bir şeyler yapsın.
Evet falan. Gelin yiyin. Geldiğiniz zaman bizim ismimizi verin falan.
Bazı videolarımız çok fazla izleniyor. O izlenen, izleyip de hani abone olmadan çıkan güzel kardeşime sesleniyorum.
Allah
<laughs>
göstersin de yedirtmesin.
Esi sana inşallah yani.
Yani anladın mı?
O en sevdiğin kız var ya, ondan ayrı düşesin inşallah. <laughs> Beni beğenip de.
Bizi hep erkekler izliyor ya.
<laughs>
<laughs> Neyse hadi beyler, öpüyoruz sizi çocuklar, gençler.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.